Merhaba arkadaşlar, yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Agar nokta io'da yeni bir bölümle beraberiz. on level oldum arkadaşlar. Diyecektim. <clears throat> Siz bana dediniz arkadaşlar. E, işte ben demiştim ki oylarınızla şey yapacağım. Ama ben sıkıldım artık. Hemen girdim arkadaşlar. Şunu aldım. Premium'dan. Şimdi yok artık çünkü almıştım. Şunu aldım arkadaşlar. Venüs'ü ve bir saatlik arkadaşlar X hızlı aldım. Yani daha hızlı gidebiliyorum. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi. Hatta yanlarımda kahverengiler var. Öyle. Çok hızlıyım. Gördüğünüz gibi. Yani azıcık para harcayayım dedim. Boş ver dedim. Yine level atlarız dedim. Öyle işte dedim. <laughs> Dedim dedim dedim. Aa, alamadım lan. Muz mu alsaydım keşke be. Hadi boş ver. Hay. Ben başka yerde oynayacağım. Amerika'da oynayacağım. Ay, Amerika çok kasıyor ya. Olmaz Amerika'da. Türkiye'de oynuyor. Türkiye'de kasmıyor en azından. Ay. Çok zor Agar nokta io. Bazılarınız için kolay ama. Hemen bir şey yapıyorsunuz. Hatta hileler bile var. <clears throat> Arkadaşlar bu videoyu fazla çekmeyeceğim. Duyuru yapayım diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bir şey söyleyeceğim. Ya hani ben öbür Agar videosunda demiştim ki Agar size Counter Strike Nexus Zombies videoları gelecek dedim. Ama çekmeye çalıştım arkadaşlar, çekilmiyordu. Nexus Zombies buna izin vermiyordu arkadaşlar. Öyle. Dediğim gibi. Neden izin vermiyor ben de bilmiyorum. Çektirmiyor. Oyun kapanıyor. Hemen. Daha videoya başlar başlamaz oyun kapanıyor. Ben de sinir oldum. Çekmeyeceğim dedim. Çekmeyeceğim artık o videodan. Mod deneme videosu çekeceğim Minecraft'ta. Sonra Robocraft videosu çekeceğim. Ah be, yakalayamadım. İşte öyle. Öyle videolar çekeceğim.
Sen beni yedin. Ben de şimdi senin ikizini yiyeceğim. Küçüğünü yiyeceğim. Yemiyorum çünkü büyük. Orası iyi diyormuş. Of Rusya. Aa, yemedi beni. Gel ye. Za. Troll fake. Troll troll. Loy loy lol. Ay. Kış dedik. Havalar çok soğudu. Oh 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 mis. Ben bu dikeni buraya koyacağım. Aa, yemedim mal. Mal. Oha, ne oluyor orada lan? Ana. Hop. Durum çok fenaydı. Çok fenalaştı bile durum. Ay, bu space atarsa beni de yer, öbürküleri de yer. Ben kaçayım en iyisi. Bu adam kaçıncı yalnız? Dördüncüymüş. Kaçalım biz. Yem ye ye gidelim. Uzun zamandır da video çekmiyorum. Bu videoda işte öleyim zaten çıkacağım. Videoyu sonlandıracağım yani. Sen benden kaçamazsın dedim lop. Ana bak trolle, trollemeye çalışıyorlar adamlar. Ana hain bal. No fuck. Yemezsin beni. Asla. Kaç kişi kovalıyoruz lan buna. Geçeyim ben şöyle. İzin vermiyor bile. Lan sanki yiyebileceksin oç. Ben bunu yemeliyim. Yemeliyim anam. Yemiyorum. <clears throat> Hop. Hop. Sen benimsin. Başka Agar videosu çekeceğim. Meyran abi gelme. Yapma bana. Fuck. Troll. Now. Bye. İntikam alacağım. Pata. Çuta. Rap. Rap. Oh shit. Oh my god. Fuck. Çok pis trollendim.
Herkes patlıyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. <laughs> Ne çocuğu? Bir şeyler oluyor. Dikkat. Dikkatinizi buraya vereyim. Bir şeyler oluyor. O adam şimdi beni yer. Oha abi ya. Allah. Çok pis trollendi. Ben bu Agar.io'yu be- beceremiyorum la. Unuttum. Sınavlar da başladı. O yüzden video çekemeyeyim. Emirhan Sihri gel buraya. Seni öldüreceğim. Oo, yedim seni. Oha. Oha. Çok sıkıldım. Hemen yeni bir Agar nokta io videosu iyi geldi. beş yüz kırk altıyı yemem gerek. Bana al, o ne ya? Oh. Oh yeah. Oha, bu ne kardeş? Hayvan. At kesin timi var bunun lan. Uf, adama bak, hayvan gibi yiyor. <laughs> Ben kapacaktım ya. Adam patladı. Tut babayı. Oh fuck. Gel. Sen benim yemlerimi mı yersin ulan? Ha? Hmm, hmm. Arkadaşlar, kameram olmadığı için görüntülü yapamayayım. Yani kamera alacağım. Yakında. Yakında. Yakında H D kamera. What?
Lan. Hop. Oh, oha. Zıp zıp zıp. Keyif. Zıp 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 zıp. Keyfe bak. Hop hop hop. Gelenleri hemen yiyorum böyle. Hop hop. Shit. Ölecektim. <laughs> Bir an lag oldu. Öldüm sandım. Au, ölmedim. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, şuraya bak. Büyüdü. Au! Hayır. Vun vun. Keşke ölseydim. Vun vun gelemez ki. Vun. Oh yeah. Gel yavrum gel. Vun vun gel. Vun vun gel. Vun vun. Vun vun. Vun vun. Vun vun. Oh yeah. Fuck. Bitch. Oh yeah. Uh, hepsini buraya vereceğim. Şöyle. Ha, bak Aytun. Street yemeyeyim seni ha. Benim yanlarım kötüdür ha. Siz bilmiyorsunuz bunları. Şunu da atayım bari buraya. Bak. Amun calmi nesin? Seni parçalayacağım. Allah adam var. Gel lan buraya amunun cal. Sikeceğim seni. Gel. Hadi. Hadi. Hadi ne oldu? Ne oldu? Gelsene. Ne kaçıyorsun? Gel gel. Fuck! <laughs> Ah mal trolleyemedi. Deli deli deli. O patlan. Patla şunları. Hop ye ye onu ye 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 ye. Tek bir hamle. <laughs> Bak. Sana o kadar şey yaptım. Ver lan bana hakkımı ver. Hakkımı istiyorum ben. Ben hakkımı istiyorum lan. Hakkımı ver. Oo veriyor. Hakkımı ver bana. Ben bindim. Sen beni küçülttün lan. Hakkımı isterim ben lan. Oo veriyor. Timim zorunda artık.
Oo, bilerek yaptığım için sorun yok. Aha adam yedi. Tırrrr. Oh yeah. Oha. Oh yeah. Oh yeah. Haza. Hayır. kırk aldım. Kaçalım o zaman. Hop yakalayamazsınız ki, yakalayamazsınız ki. Hop hop hop. Kaçmaca. Bu videonun adı ne olsun? Kaçmaca. Agar nokta io kaçacağım. Agar nokta io'da delirmek. Deliyorum. Deliriyorum. Aa, deliriyorum. Delireceğim ben. Aa, Meli geldi. Siktir. Küfür ettim. <laughs> Küfür ettim lan ben. Artık kapı falan. Oo, bak. Oh yeah. Hey bak nasılsın benim bak. Bana ver acık. Bana acık şey ver. Ben senin. Ver bana bal. Bal ver bana. Tamam. Yedi yemedik. Yedemedik ya. Ha on üç dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Eğlenceniz olsun. Abone olmayı unutmayın.